Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Programımıza başvurdunuz. Neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatın, bir de seyircilerimiz duysun.
Sizin bana yardımcı olmanızı istiyorum. Yeğenlerimi arıyorum. Yeğenlerime kavuşmak istiyorum. Onlara hasretim. Ben onların hem annesi hem babası oldum. Ama şimdi telefonlarımı açmıyorlar, bana cevap vermiyorlar. Ve onları çok özledim. Eskisi gibi onlarla birlikte olmak istiyorum.
Yeğenleriniz.
Yeğenlerimiz, evet.
Kimden?
Erkek kardeşimin çocukları rahmetli, erkek kardeşimin çocukları.
Rahmetli mi oldu erkek kardeşiniz?
Evet, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Neden rahmetli oldu?
Trafik kazasından.
Trafik kazası.
Evet, trafik kazasından rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Kaç çocuğu var abinizin?
5 çocuğu vardı ama o da rahmetli oldu. Şimdi 4 çocuğu var.
Biri rahmetli oldu.
Evet, bir rahmetli oldu hastalıktan dolayı. Onu kaybettik. Şimdi 4 tane yeğenim var. Onlara kavuşmak istiyorum. Çok özledim onları.
Anneleri?
Anneleri rahmetli oldu.
Anneleri de rahmetli oldu.
Evet, rahmetli. Çok üzücü, evet.
Kadere bak ya.
Gelinimiz hamileydi. Onu düşük yaptı. Düşük yaptığı zaman zaten biz gelinimizi kaybettik.
Ha, gelininiz doğum sırasında mı düşük yaptığında rahmetli oldu?
Tabii, tabii. Düşük yaptığında kaybettik. Evet, evet. Kardeşim evde bulmuş, hastaneye yetiştirememişler. Yani yetiştirmişler, orada rahmetli oldu. O öyle bir üzücü. Ondan sonra kardeşim zaten geçim sıkıntısına girdi, dayanamadı. O da Ankara'ya gitti. Hani orada en azından çocuklarımı yanıma alırsam geçin şey yaparım. Orada da trafik kazasında kardeşimi kaybettim.
Önce abinizin eşini, sonra abinizi kaybettiniz.
Gelinim, evet, sonra da kardeşim, evet.
Peki neden görüşmüyorlar sizinle Sevim Hanım?
Rahmetli yeğenimin cenazesi geldiklerinde benim haberim yoktu. Bir dedikodular duymuşlar. Ve ondan sonra aramaz sormaz oldular. Ben telefonları açtığım zaman, arayıp sorduğum zaman telefonlarımı açmıyorlar.
Ne dedikodusu Sevim Hanım?
Cevap vermiyor. Bilemiyorum artık ne duydularsa cenazeyi köye getirdiklerinde. Bilemiyorum. Ulaşmak istiyorum sizin sayenizde.
İnşallah ulaşacağız, inşallah, ama siz evlisiniz.
Evet, bir kızım var, o da evli.
Evet, bir kızınız var. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Evli o da.
Evet, evli.
Ne güzel, ne güzel. Abinizin çocukları ve kızınız bir arada büyüdüler.
Evet, evet. Aynı köydeydik çünkü.
Ne güzel yapmışsınız yani bir hala olarak ne kadar herkes sahip çıkmayabilir yani.
Evet. Biz bir aileyiz işte. Büyük olunca sahip çıktım hepsine.
En büyükleri miydiniz siz?
Evet, evet.
Anladım, anladım. Yani şey şaşırtıcı. Ya onu illaki öğreneceğiz yani. Hani dedikodu dediniz ya, bir şey duymuşlar ondan sonra.
İşte ne duyduklarını bilmiyorum ama ben onları çok özledim, hasret kaldım. Çünkü hep yanlarındayım, ben büyüttüm onları, ben sahip çıktım.
Tabii siz büyütmüşsünüz.
Hep yanlarında ben varım.
Yine eskisi gibi olmak istiyoruz. Hep birlikte olalım diyorum. Beni onlara kavuşturun.
Haber alamadınız.
Yok, alamadım.
Uzun bir zamandır mı?
Bayağı oldu, evet.
Ulaşmaya da çalıştınız.
Ulaşamadım.
Ha, sizin telefonlarınıza falan çıkmadılar.
Açmıyorlar, ulaşamadım o yüzden, evet.
Anladım, anladım. Şey çok enteresan geliyor bana. Bir akrabanın sahip çıkması çok özel bir şey. Çok değerli bir şey. Büyük sevap. İlla ki hani kanından canından parçalar çocuklar ama herkes bunu yapmayabilir. Hanımefendi evet, evet sahip çıkmışsınız yani.
Ben hep sahip çıktım. Evet.
Okuttunuz Allah bilir.
Okudular, evet, okudular.
Beslediniz, büyüttünüz.
Evet.
Hem annelik hem babalık ettiniz yani.
Evet, onlar da çalıştılar. Onlar da çalışkan, yeğenlerim çok çalışkandırlar, evet.
Çalıştılar. Allah Allah. Hakikaten merak ettim yani. Hani insan doğup büyüdüğü yere, onu büyüten insana, onları büyüten insana, destek veren insana neden küssünler yani?
İşte cahillik, genç bunlar, cahiller.
Çok nasıl bir dedikodu olabilir ki bu yani?
Onu bilemiyorum işte artık neler duydularsa.
Hani size zarar verecek, onlara zarar verecek, nasıl? Yani sizin aranızdaki ilişkiye zarar verecek nasıl bir dedikodu olabilir ki bu? Bu çocuklar sizden vazgeçsin.
İşte cahil insanlar artık. Bunlar da çocuk zaten. Artık ne söyledilerse bilemiyorum.
Cenazede mi oldu olan biten?
Dön, evet orada olmuş.
Kardeşlerinin cenazesinde.
Evet. Evet.
Anladım. Anladım.
Bana görünmeden döndüler tekrardan İstanbul'a.
Cenazede karşılaşmadınız mı?
Yok, haberim yoktu. Sonradan duydum ben.
Ha. Ha siz öldüğünü de sonradan duydunuz.
Sonradan. Küstükleri için. Evet. Tabii tabii. Tabii.
Anladım. Gidemediniz, göremediniz.
Evet.
Ha. Ondan sonra yani kardeşleri rahmetli olduktan sonra bir daha sizinle.
Sonradan duydum ben. Kestiler irtibatı benden.
Allah Allah.
Evet.
Vardır illaki burada bir şey yani hani. Çok ilginç. Peki ilişkiniz nasıldı çocuklarla büyütürken onları yahut hani babaları, anneleri rahmetli olduktan sonra nasıldı yeğenlerinizle ilişkiniz?
Ya hep koşturmaydı. Geçim derdindeydik zaten. Yani onlarla ilgilenmek.
Ama iyiydi, severler de halalarını ha?
Tabii tabii. Yok, seviyorduk birbirimizi.
Değil mi?
Yeğenlerim, onlar benim canlarım. Benim canlarım onlar.
Canlarınız. Ay.
Tabii.
Siz onları sevdiniz, onlar sizi sevdi.
Evet.
Ne oldu da böyle oldu?
İşte araya artık ne girdiyse bilemiyorum.
Yani bir de siz büyütmüşsünüz, emek vermişsiniz onlara.
Evet.
Yani kardeşlerini kaybediyorlar ve size haber vermiyorlar.
Evet ve bana haber vermiyorlar. Evet. Üzücü olaylar hep. Yıkıcı olaylar.
Sebep ne ki yani bu kadar haber?
İşte cahil çocuklar artık ne duydularsa, inandılarsa cahil çocuklar olunca bunlar. Çünkü onlara ben kol kanat gerdim yani. Ben onlara hem annelik hem babalık yaptım. Ve hatta ben onların çok arkalarına duydum. Evi satacaklarını öğrendim.
Neredeki evi?
Köydeki evi satacaklarını, Sivas'taki evi satacaklarını öğrendim. Eşimle konuştum. Paraya ihtiyaçları var diye biz satın aldık.